Arkadaşlar merhaba. TÜBİTAK'ın yapmış olduğu 2006 Lise Matematik Olimpiyatı birinci aşama sorularından bir geometri sorusunu birlikte çözeceğiz. Sorumuz şu şekilde. Kenar uzunlukları AB eşittir 6, BC eşittir 7 ve AC eşittir 8 olan bir ABC üçgeninin A köşesine ait iç açıortay BC'yi D noktasında kesiyor. E noktası AC üstünde olmak üzere CE eşittir 2 ise DE kaçtır diye sormuş. Şimdi kenarları 6, 7 ve 8 olan rastgele bir üçgen çizeceğiz. Şu şekilde kenarları 6, 7 ve 8 olan bir üçgen olmuş olsun. Şu şekilde çizmiş olalım. Örneğin burası A, burası B, buraya da C diyelim. Daha sonra AB uzunluğunun 6 olduğunu, BC'nin 7 olduğunu ve bize AC'nin 8 olduğunu vermiş. ABC üçgeninin A köşesine ait açıortay demiş. O yüzden A köşesinden bir tane açıortay çizeceğim. Bu açıortayın BC'yi kestiği noktaya da D demiş. Bu açıortay olduğuna göre dikkat ederseniz burada iç açıortay teoremine göre 6'ya 8, 3 bölü 4 oranı var kollarda. Dolayısıyla bu tabanlara da eşittir. O yüzden 6 bölü 8'den burası gördüğünüz gibi 3 bölü 4 olacak. BD de toplamda, BC de toplamda 7 olduğu için burası tam buraya oturmuş oldu. 3'e 4 oldu. Bundan sonra BC'yi kessin demiş. AC üstünde olmak üzere CE eşittir 2 ise diyor, DE uzunluğu nedir diye sormuş. O yüzden biz burada şöyle bir nokta alacağız. AC üzerinde E noktası. CE uzunluğunun 2 olduğunu söylemiş. AC uzunluğunun toplamda 8 olduğu için şu uzunluğumuz 6 olmuş oluyor. Şimdi dikkat ederseniz burada ABC üçgeninde AC açıortayının uzunluğunu hesaplayabiliriz. AD açıortayın uzunluğu açıortayın karesi eşittir yan kenarların çarpımı, yani 6 çarpı 8 eksi tabanların çarpımıdır. O da gördüğünüz gibi 3 çarpı 4'tür. Bu işlemi yaptığınız zaman gördüğünüz gibi burası 48 eksi 12'den 36 olmuş oluyor. AD'nin karesi 36 ise AD buradan 6 olarak gelmiş olur. Buranın da 6 olduğunu bulmuş olduk. Dolayısıyla soruda bize DE uzunluğunu sormuştu. Onu şimdi birleştireceğim burayı. Bunu birleştirdikten sonra şunu fark ediyorsunuz. Bakın burada A merkezli AB 6, AD 6, AE de 6 olduğuna göre bu A merkezli bir çember yayı olarak düşünebilirsiniz bunu böyle. Gördüğünüz gibi şöyle bir çember yayı oluşmuş oluyor. Dolayısıyla burada oluşan BD ve CE kirişleri birbirine eşit olmuş olur. Çünkü aynı yayları görüyor. Aynı merkez açıları gördüğü için yaylar ve kirişler birbirine eşit olur. O yüzden BD uzunluğu 3 ise burada DE uzunluğu da 3 olmuş oluyor. Zaten gördüğünüz gibi buradaki üçgenler birbiriyle eş olmuş oldu. Bakın burası 6, burası 6. Bu açılar eşit. Dolayısıyla bu üçgen yan kenarlarda bu şekilde buralarda 3'e 3 olmuş oluyor. Dolayısıyla çemberden de bunu ispatlamış olduk. Cevabımız DE uzunluğu eşittir 3 olarak gelmiş olur. Cevabımız da A seçeneği gelmiş oldu. Evet, böylece bölümün sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki olimpiyat geometri sorularında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.